Oğlum ben sonunda geldim ya. Dur şuraya gireyim. Oğlum bu kapı nasıl açılıyor oğlum? Ha şurada bir tane buton var. Ne işe yarıyor bu buton? Bakayım. Hiçbir işe yaramıyor. Ana! Aa, otomatik kapı varmış lan. Neyse kapatayım da şurayı. Yaramaz çocuklar nerede lan bu arada? Yaramaz çocuklar galiba yukarıda. Bir dakika. Şimdi onlar görürler. Onların eski abisi olarak geldim lan buraya o kadar. Oğlum yeni evler çok sağlam lan bunların. Niye kırılmıyor? Ah, arkadaş. Aha. Kardeşim ne oldu? Dur bir dakika bakalım hadi. Oh. Oğlum masamıza bir şey olmuş. Oğlum sandalyemiz devrilmiş. Sen manyak mısın? Ne masası? Dur. Aa, masa kimsin? Bakayım bir. Neyse. Bu arada sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Oğlum nasıl tanımıyorsunuz lan beni? Ben sizin abinizim işte. He, yani 2019 yılındaki salak abimiz. Ne diyorsun oğlum sen? Aman neyse ya, basketbol oynayalım hadi. Oğlum ne basketbolu? Bana bir çay demleyin lan. Evet çay demlemeyi mi biliyoruz? Annem zaten bankaya gitti. Babam da işte. Hadi ya. Hadi. O kadar ziyarete gelmişiz ya. Allah Allah. Yapmayacağız. Bize ne? Yapmayacağız, yapmayacağız, yapmayacağız. Oğlum hayvan mısın lan sen? Nasıl vuruş? Manyak ya. Ya yanlışlıkla oldu ya. Sen basketbol istemiyorsan futbol oynayalım. Hayır ben yorgunum. Ha sen de her zaman yorgunsun ya. Bana ne? Lan yeter, her yerimi yara içinde yaptın ya. Ya bana ne, top oynayacağız, bana ne? Kardeşim sen delirdin mi ya? Top oynayalım ya. Benim kardeşim vallahi delirmiş ya. Harbi delirmiş. Lan oha, kapıyı bile kırmışsınız hayvanlar. Ya bana ne, top oynayacağız. Tamam bana çay demlerseniz sizinle 2 saat top oynarım. Tamam. Tamam hadi koyalım.
Çok şükür ya Rabbi. Oh, çok şükür ya Rabbim. Neyse çocuklar, ben gidiyorum. Lan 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 biz de top oynayacaktı.